Kapanışı?
Satış kapanışı abi. <laughs>
Tamam, satış kapanışı yapalım. Herkese merhabalar. Çok teşekkür ederim. Güzel bir başlangıç. Çok güzel. Ben de başından sonuna kadar dinledim. Gerçekten muazzam şeylerden bahsettiler. Ve bir saniye. Bu eğitimlerin çok faydalı olacağına inanıyorum. Yani baştan sona bence muazzam gidiyordu. Fatih çok güzel şeylerden, Selman çok güzel şeylerden, Mahmut abi ve Ali abi çok güzel şeylerden bahsetti. Benim konularımın da altyapısını oluşturmuş oldular. Bugün satış yapmaktan bahsedeceğim ama satış yapmak derken Jeunesse'le satış yapmaktan bahsetmek istiyorum. Çünkü satış yapmak birçok şeyde değişkenlik gösterebilir ama Jeunesse'le satış yapmak bence bir ayrıcalık. Çünkü biz şu anda Jeunesse firmasına çalışırken, insanlarla görüşme yaparken bu görüşmeleri yapmadan önce belli başlı bir bilince sahip olmamız gerekiyor. Bu bilinç iki şekilde değişkenlik gösterebilir. Bazı arkadaşlarım ya da ekibimdeki arkadaşlar bilinçlerini pazarlamacı olduklarını düşünerek, yani basit bir satış elemanı olduklarını düşünerek bu sektörde satış yapmaya çalıştıklarını gördüm. Bazılarının da istemsiz ya da bilinçsizce bu bilinci tamamen değiştirip Jeunesse firmasının bir distribütörü olduğunu, bu firmanın dünya çapındaki reklamını kullanarak onun iş ortağı olduğunu hissederek satışlarını yapmaya gayret ettiğini ve başarılı olup olmadığı zamanların olduğunu gördüm. Peki kim bu şirket? Jeunesse çok büyük bir şirket arkadaşlar. Ürünleri dünyada nam yapmış, birçok ünlü bildiğimiz, özellikle mesela Türkiye'de konuşacak olursak Galatasaray'ın resmi sponsorluğunu dahi yapmış, büyük, herkes tarafından tanınan, milyarlarca dolar cirolar yapan büyük bir network marketing şirketi. Ve biz bunun distribütörlüğünü yapan insanları, satış temsilcileriyiz ve Jeunesse'in kar ortağıyız. Doğal olarak sunumu yaparken, işi insanlara anlatırken bunu ben Jeunesse'im diye biliyor olmamız lazım. Satışın ilk kuralı neyi hissederek sattığınız. Fatih inanmaktan bahsetti ve inanıp harekete geçmekten bahsetti. İnandığınız şey pazarlamacı olmak mı ya da Jeunesse'in iş ortağı olduğunuzu kabul etmek mi? Önce ilk madde olarak bunu ekliyoruz. Ben Jeunesse'im diyerek başlıyoruz. Daha sonra satış yapmak abi çok çetrefilli bir şey olarak ya da korkulacak bir şey olarak ya da hiç kimsenin yapmadığı bir şey olarak gözüküyor olsa da biz aslında doğduğumuz gün satış yapmaya başlarız. Hiçbirimiz bunu daha öğrenmeden ağlarız ve annemiz bize süt verir. Ağlarız ve altımızı değiştirirler. Yani biz gözyaşlarımızı satarak karşılığında bir şeyler elde etmiş oluruz. O yüzden biz daha bebekken, ufacıkken satış yapmaya başlarız arkadaşlar. Satış belirli pozisyonlarda bulunduğunuz ortama göre değişkenlik gösterebilir. Bazılarımız iyi niyetimizi, bazılarımız yaptığımız işleri, bazılarımız elimizdeki malları, birçok şeyi gün içerisinde her zaman satışını yapıyoruz ama bunu hissederek ve doğru şeyleri sattığımızı bilerek yapmamız lazım. Satış için, Jeunesse'de satış yapmak için ikinci belirlediğim maddede, siz buna madde ya da pozisyon ya da herhangi bir kural diyebilirsiniz. Data toplamak. Fatih birazcık bahsetti. Ön bilgi toplamak. Arkadaşlar herkese satış yapabilirsiniz. Herkese işinizi anlatabilirsiniz. Herkese satış yapmak için karşısına geçebilirsiniz ama satış yapmak istediğiniz insanın ne istediğini biliyor olmanız lazım. Onunla ilgili bilgi toplamanız lazım. Onların neye ilgi duyduğunu bilmeniz lazım. Hayatındaki eksileri veya artıları az çok tahmin edebiliyor olmanız lazım ki görüştüğünüz insana onun bu şirketteki varlığını, yani bu şirket bize neler sağlıyor abi? Dün Fatih Yılmaz komisyon planı, kazanç planını veya şirketin diğer konuşmacılar şirketin bize sağlamış olduğu imkanları anlatırken dedi, tatil promosyonlarından bahsetti, kazanç yollarından, ürünlerinden bahsetti. Bizim karşımızdaki insandan biz bilgi toplayacağız ve bu insan hangi şeye ihtiyaç duyuyor? Tatile mi ihtiyaç duyuyor? Kariyere mi ihtiyaç duyuyor? Kazanca mı ihtiyaç duyuyor? Ya da ürünlere ihtiyacı var, çevresindekilerin ihtiyacı var. Onları ona sağlamamız gerekiyor. Bunların hepsini önce analiz edip görüp daha sonra onunla ilgili bilgi toplamamız lazım. Üçüncü olarak bilgimizi topladıktan sonra arkadaşlar edification dediğimiz bizim yüceltme metodunu uygulamamız lazım. Çünkü abi ilk önce şunu kesinlikle biliyor olmanız lazım. Siz bu şirketin distribütörüsünüz, siz bu şirkette çalışıyorsunuz ve bu şirket gerçekten güçlü bir şirket. Edification ve yüceltme denildiği zaman insanların aklına bazen abartmak, çıldırtmak, olmayan şeyleri söylemek geliyor. İnanın bana arkadaşlar, sizin yalan söyleyerek ya da doğruyu söylemeden anlattığınız bu şirket zaten gerçekte sizin doğruyu söylemeden anlattığınızdan daha güçlü, sizin doğruyu söylemeden anlattığınızdan daha fazla kazandıran, sizin doğruyu söylemeden anlattığınızdan daha etkili ve hemen sonuç veren dünyaca ünlü ürünlere sahip bir network marketing şirketi olduğu için sunumda ya da görüşmelerinizde satış yapmak için görüştüğünüz herhangi bir insanda karşınıza oturduğunda ona yalan söyleyerek ya da abartarak bu şirketi anlatmanıza gerek yok. Edification dediğim şey doğru olan şeyi en güzel şekilde ve en tatlı şekilde o insanın anlayabileceği dilde, süslü değil, net cümlelerle anlatabilmek. Edification bu sektörde çok önemlidir. Tabii ki sadece şirkete edification yapmıyoruz. Edification şirkete ve şirketin ortaklığına olan saygımızdan ötürü kendimizin de yapmamız gerekiyor. Kendin edification nasıl yapabilirsin? Kendin edification güzel giyinerek, görüşmeye giderek yapabilirsin. Doğru kelimeleri kullanmak için küfür ya da herhangi bir argo kelime kullanmadan karşınızdaki kişiye hitap yeteneğinizi olabildiğince iyi göstermek için o insanla düzgün diyalog kurmak, düzgün giyinmek ve düzgün sohbet etmek ve doğru bir görüşme gerçekleştirmek için bunları siz yaptığınızda kendinize, şirket için konuştuğunuzda da şirketin edification'ını yapmış olursunuz arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Üçüncü konu edification. Dördüncü konumuzsa sunum yapmak. Arkadaşlar satış yapmak için sunum yapmanız lazım. Sunumu sürekli yapmanız lazım. Çok fazla sunum yapmanız lazım ama sunum çok hassas bir yer arkadaşlar. Sunumda önemli olan basit ve sade bir sunumu gerçekleştirebilmek. Basit sunum nedir arkadaşlar? Sunuma başlarsınız. Bazı arkadaşlarım var ya da bazı işletmelerde sunumlar 3 saat, 5 saat, 6 saat sunumlar sürer. Biz de Jeunesse'de fark ettiyseniz sunumlarımız çok kısa sürüyor. Çünkü net olan şeyi kısa anlatırsınız. İş yapıyor, para kazandırıyor, şunu yapıyor, tatil götürüyor, promosyon veriyor. Onur Bey ürünleri dağıtıyor, telefonları şirket dağıtıyor, çekilişten kazanılıyor. Yani net. Açıklayıp kanıt göstermene ihtiyacımız yok. Dünyanın her yerinde bu böyle. Yani biz basit, net ve anlaşılır bir şirkette basit ve net ve anlaşılır bir şekilde kazanıyoruz. O yüzden sunumunuzu 15 dakika içerisine sığdırarak insanların sizi net bir şekilde anlayabileceği, yani şöyle düşünün arkadaşlar, adam 25-30 sene boyunca normal hayatına devam etmiş ve o hayatta network marketingde hiç karşılaşmamış ve ürünlerden haberi yok, şirketten, tatillerden haberi yok, hiçbir şeyden haberi yok. Sizin karşınıza oturuyor ve diyor ki bana işi anlat. Anlatıyorsunuz, anlatırken öyle büyük, böyle milyarlar, şöyle dolarlar, şöyle falan. Evet, şirketin gücünü tabii ki anlatın ama o insanın normal okulda ona öğretilen 8-5 çalıştığımda 5.000 lira maaş alırım, mühendis olursam şu kadar kazanırım, doktor olursam şu kadar kazanırım zihniyetini aşabilmek için profesyonellikten daha ziyade basit ve anlaşılır olmanız gerektiğini asla unutmayın. Sunumlarınızı olabildiğince basit, olabildiğince anlaşılır bir şekilde yapın. Arkadaşlar 5. konuya geçiyorum. 4. konumuz da presentation, yani sunum yapmaktı. 5. konumuz da sunumu yaptınız, education yaptınız, datasını aldınız ve ondan önce Jeunesse olduğunu kabul ettiniz. 5, tepkiler, yani verdiği reaksiyonu ölçmek. Arkadaşlar sunumu herkes yapar. Herkes sunum yapıyor ama sunumda en önemli kısımdan bahsediyorum. Takip etmeye geçmeden ve takibin yolunu açan, yani satışa giden yolda en önemli maddelerden bir tanesi tepkiyi analiz etmek. Ne tepkiyi analiz etmeniz lazım? Sizin daha önce aldığınız bir data vardı. O insanla görüşmeden önce. Bu insandan, bu hayattan, şundan işte şunu yapmak istiyor, bu tatile gitmek istiyor, kariyer elde etmek istiyor ya da araba almak istiyor. Bunu önce analiz etmiştiniz ama sunumdan sonra bir şeyler değişebilir. O insanın düşünceleri değişebilir. O insanın kazanç planı hakkındaki hayalleri ve hedefleri sizde gördüğü o basit anlatımdan sonra değişkenlik gösterebilir. Neye şaşırdığını, neye tepki verdiğini analiz edin. Sunumdayken bunu fark edin ve o insana 3F uygulayın.
Satış yapmak için en önemli madde 3F'tir arkadaşlar. 3F, hisset, feel, felt, found diyoruz. Hisset, hissettir, yakala diyoruz. Bu 3 maddeyi asla unutmuyoruz arkadaşlar. Sunum bittikten sonra 3F metodunu nerede uyguluyoruz? Hissetmeniz lazım. Tepkisini ölçeceksiniz. Diyelim ki kazanç planında bir şeye takıldı. Dedi ki orada şöyle şöyle bir kazanç planı var. Kazanç planı sayesinde onun daha önce bilgi edindiğiniz hedefine ulaşabileceğini düşünüyor. Bunu hissettiniz. Hisset bölümünü geçtikten sonra hissettirme bölümü var. Diyorsunuz ki ben daha önce bu senin takıldığın ya da senin düşündüğün bu şeyi yaşadım. Yani onunla aynı düşünceye sahip olduğunuzu ona hissettiriyorsunuz. Daha sonra bu hissettirdiğiniz şey, daha önce bunu böyle böyle yaşadım. Çözüm olarak da yakalama bölümüne, üçüncü bölümüne, found bölümüne geçiyoruz ve diyoruz ki bunu bu şekilde birlikte çözebiliriz diyoruz. Hisset, hissettir ve yakala metodunu unutmuyoruz detaylar içinde. Çok uzun bir süre olması lazım. Aslında bu 3F sadece ayrı başına, tek başına bir eğitim bile olabilecek kadar büyük bir konu. Hisset, hissettir ve yakalayı sponsorlarınızdan özellikle istek yaparak öğrenin arkadaşlar. Detaylarını kesinlikle öğrenmenizi istiyorum. Son olarak 6. maddeye geçiyorum arkadaşlar. Çözüme ortak olmak, partner olmak, sunuma gelen arkadaşınızın takılabileceği herhangi bir şeyi, hissettiğiniz o şeyi, 3F'de yakaladığınız o olayı çözümünde siz de parmağınızı koymak. Arkadaşlar biz ekip liderleriyiz ve distribütörüz ve Jeunesse'in distribütörü ve iş ortağıyız. İnsanlara yardım etmeden o insanlardan başarı veya ekip veya organizasyon olarak bir birliktelikten doğmuş muhteşem satışlar bekleyemeyiz. Herkesin bir yere parmağını koyması lazım. Ben bir işi insana anlattığım zaman, onun aklına soru işareti takıldığı zaman satış yapmak için eğer onun sorununa ortak olmuyorsam, çözümüne ortak olmuyorsam o benim kazancıma ortak olmasın zaten. Çünkü ben bunu hak etmiyorum demektir. Ondan daha önce bu işe başlamış ve ondan daha önce bu işi tecrübe etmiş bir insan olarak çözüm olarak ona çözümüne ortak olmam gerekiyor. Sorunlarına ortak olmam gerekiyor. Bu şu anlama gelmiyor. Sorunlarını git sen çöz. Hayır. 3F işte bu yüzden var. Hisset, hissettir ve yakala. Hisset, sorunu anla, ona sorunun ne olduğunu açıkla ve daha önce yaşanmış bir şey olduğunu anlat ki tek başına kaldığını düşünmesin. Daha sonra çözüme onu ortak et. Çözümü daha önce bu şekilde bulduk. Sende de çözümü senin hayatında da bu şekilde elde edebiliriz metoduyla çözümüne ortak olun arkadaşlar. Son olarak harekete geçmeniz gerekiyor. 6. maddenin ikinci bölümü de bu. Harekete geçmek. Çözüme ortak olduğunuz ama harekete geçmek bu Daha önce anlatmış olduğum 5 tane maddeyi dünyanın en iyi şekliyle yaparsanız yapın, ne kadar iyi yaparsanız yapın, harekete geçmek veya geçirmeyi öğrenmediğiniz sürece ve buna cesaret etmediğiniz sürece satış alma olasılığınız eğer %90 ya da %100 ise de %1 bile olmayacak arkadaşlar. Harekete geçmekten kastımız ne? İyi dediniz ki ben Jeunesse'im dediniz. Ben bu firmada çalışıyorum. Bu firmanın ürünleri ve kazanç planı muhteşem. Daha sonra o insanla ilgili bilgi topladınız. O insanın ne istediğini, talebini biliyorsunuz artık. Ve onunla education yaparak kendinizi saygılı bir şekilde, ona saygılı bir şekilde karşısına oturdunuz. Ve şirketin education'ını yaparak ona doğru olan ne varsa ona aktardınız. Daha sonra sunumu gerçekleştirdiniz ve sunumda basit ve anlaşılır bir dil kullandınız. Daha sonra da onun tepkisini ölçüp 3F uyguladınız ve en son şu cümleyi kurdunuz. Hadi başlayalım. Hadi bitirelim şu işi. Birlikte başarabiliriz. Ne bekliyoruz hala? Hadi yapalım. Hadi diyebilecek cesareti o insana kendiniz gösterdiğiniz zaman insanlar harekete geçiren insanlarla birlikte olmak istiyorlar arkadaşlar. İnsanlar birileri beni harekete geçirsin istiyorlar. Hadi deyip arkadaşına hadi tatile gidiyoruz demelisin. Hadi şu oyunu kazanıyoruz diyebilmelisin. Hadi şu kitabı okuyoruz. Hadi şu arabayı alıyoruz. Hadi şu okulda şu başarıyı elde ediyoruz diye derseniz eğer sinerji kendiliğinden satış almaya başlar. Biz Jeunesse ve Proactive Team ve bu şirketin çalışanları olarak hep birlikte hareket ediyoruz. Şu an gördüğünüz ekranın arkasında çalışan minimum 30 tane insan var ve bu insanların her bir zerresi olmasa gördüğünüz bu ekran, gördüğünüz bu yayın, gördüğünüz bu sinerjiyi asla oluşturamayız. Herkese buradan ekranları başında, ekranları arkasında olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bana vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için ne kadar mutlu hissediyorum anlatamam. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Onur abi söz sende.
Levent, çok keyifli bir sunum oldu. Çok iyiydi. Yani eğitim gibi eğitim oldu. Bugün bayağı bomba gibiyiz. Bayağı iyi gidiyoruz. Herkese tebrikler böyle işin stratejisiyle adım adım ne yapılması gerekiyor.
Çok teşekkür ederim abi.
Hepsini çok güzel anlattın. Bu eğitimi bir daha dinleyeceğiz. <laughs>